Selamun aleyküm bahçeli. Ay. Ay dün buradaydılar o soğanın doruğunu ne kırmadılar. Hı? Topladığınızı tamamen mi topluyorsunuz?
Nasıl?
Yani dipten
Hala gelme.
geleyim. Yanlış yere mi düştüm? Ah yavrum geldiği yeri takip ediyor. Sanki açıktan geldi. Gel kızım, yarın getirecekler kızın oğlunu.
Nerede? Aşağıda mı?
He. Ötekileri kedi evlerine götüreceğim ya Gülten. Bir tanesi burada arkada.
Daha mı çabuk çıkar diyorsun?
Zaman kaybı.
Tabii tabii, çıkar çıkar. İlmini bulursan çabuk. O ilk önce bir zorlanırsın, sonra ilmini alırsın.